Ya biz pahalı diye şarjlı diş fırçası alamıyoruz. Adam onunla ocakları temizliyor demiş ya. Diş fırçasıyla temizliyorsun ocakları.
Bunu hep şey dediler, zengin olduktan sonra hani yapıyor diye, ama ben ta hastanede çalışırken onu bize almıştı annem. Ben onunla diş fırçalayamıyorum. Bütün çene kemiklerim titretiyor. Ben sert fırça seviyorum ve ucuz fırça seviyorum. Hani doktorların yasakladığı o diş fırçaları var ya, diş etlerine zarar veren. Ben çaydanlık teller gibi diş fırçalayayım. <laughs> Çünkü yumuşak fırçanı temizlemediğini düşünüyorum.
Değil mi? O
Ben dişimi ciflemişliğim bile var. Abartıyorum sanabilirsiniz. Annemi de aratabilirim size.
nasıl ciddi? Vallahi mı?
Scotch Brite'in yeşil kısmını koparıp üstüne cif döküp şöyle şöyle. Üç gün mine ağrısından duramadım.
Yemin ederim yaptın mı onu ya?
Ay yaptım. Sızım sızım sızlattım. Bir gün de pamuğa, bunları sakın evde denemeyin.
Uyarmasan da denemezlerdi ama.
İnanmayacaksınız.
Yani
<laughs> İlla ki benim gibi aklı olmayan vardır. Çamaşır suyuna döktüm pamuğa. Dişlerimin üstüne koydum. Böyle ay kafamı böyle yatıyorum.
beklettin. <laughs>
Ama ciğerlerim yandı. Kokusu içine gidiyor çünkü.
Ama dişler gider ya, yazık günah.
Dişi boş ver, içim yanıyor.
<laughs> Eyvah ya.
Kokusu içime gidiyor. Öyle beyazlar diye. O manyaklıklarım var. Annem diyor ki sen Allah'ın hatırına yaşıyorsun.